Merhaba arkadaşlar, çok kısa bir video. Bitcoin ve Ethereum grafiklerde nasıl hareket ediyor? Önce hangisi sonra hangisi, hareketlerinin paralelliği nasıl? Grafikte gördüğünüz sarı renkli Bitcoin, kırmızı renkli Ethereum. Ve şu anda 2017 Matrix verilerinin başına kadar geriye gittim. Ve gördüğünüz gibi şu bölgede ikisi de birbirine paralel hareket. Önce dikkat ederseniz arkadaşlar Bitcoin yükselmeye başlıyor. Arkasından Ethereum yükselmeye başlıyor. Ve önce Bitcoin başlıyor. Tepelere bakalım. Bakın önce Bitcoin tepe yapıyor arkadaşlar. Ve Bitcoin'in tepesinin tarihi Aralık 17 Aralık, 13 Ocak'ta da Ethereum tepe yapıyor. Devam ediyoruz. Bu 20.000 tepesi Bitcoin'in. Düşmeye başlarken de önce düşen Bitcoin, Ethereum onu takip ediyor. Ve şu anda 2018'e geldik. Hala Bitcoin öncü. Düşerken daha aşağıda, yükselirken de bakın hareketlerinin arasında çok büyük bir paralellik var. Ama dikkat ederseniz belli bir yerden sonra Bitcoin mutlaka er veya geç liderliği alıyor. Şurada 2019'un sonlarına doğru Ethereum düşerken daha hızlı düşüyor arkadaşlar. Bu 14.000 zirvesinden dönüş ve Bitcoin dikkat ederseniz daha sonradan takip ediyor. Şimdi ikinci dibe gidiyor. İkinci dip yapıldı ve dikkat edin gene Bitcoin öncü. İlk hareket Bitcoin'den geliyor. Ethereum da onu takip ediyor bakın. Zaman zaman fark açılıyor. Zaman zaman açılan farkı Ethereum hızlı hareket ederek kapatıyor. Nadiren de olsa Ethereum'un öne geçtiği görülüyor. Bakın Bitcoin geç de olsa gene üstünlüğü alıyor.
65.000. Burada da dikkat edin arkadaşlar. Bitcoin önce tepeyi yapıyor. 14 Nisan 2021. Ethereum'un tepesi neredeyse bir ay sonra 12 Mayıs 2021. Ve bu Ethereum tarihi zirvesini yaptığı zaman Bitcoin'de başarısız tepe var. Yani artık Bitcoin dönüş sinyalini vermiş ve dönüşte de önce Bitcoin geliyor ve son zamana bakalım. Hareketlenirken 30.000 yatay hareket bandının desteğinden gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk dalgada Bitcoin hareketleniyor ama Ethereum yetişiyor ve şu anda hareketleri çok büyük bir paralellik gösteriyor. Evet arkadaşlar, umarım bu değerlendirme de işinize yarar. Bundan önceki hareketlerde olduğu gibi eğer önce Bitcoin dönerse Ethereum'un arkadan dönmesini beklemek mantıklı. Tabii ki bu bekleme esnasında da eğer Bitcoin'de başarısız tepeyi gördüysek trend bizim en iyi dostumuz ama Bitcoin başarısız tepeyi gösterdiyse Ethereum'u da tepeye yakın tepede bir yerde satma imkanımız olabilir. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.